Herkese merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle benden istenilen bir videoyu yapacağım. Yine aslında bakarsanız çok böyle bir ders niteliğinde değil de efekt öğrenme niteliğinde yine devam edeceğiz. Bugün sizlerle MrBeast'in öncü olduğu bir yazı efektinden bahsedeceğim. Bu hani MrBeast'i izlerken tak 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 diye böyle Comica Axis diye bir yazı fontuyla bir efekt çıkıyor. Bunu tabii ki de After Effects'te de yapabiliyoruz. Ayrıyeten Premiere Pro'da da yapabiliyoruz. Ben Premiere Pro tarafıyla ilgileneceğim. After Effects'te tabii ki de yapımı daha kolay. Ama Premiere Pro'dan da çıkmadan da bu işi halledebiliyoruz. Ayrıyeten bu videoda yapmışken de şöyle bir şey düşünüyorum. Küçük bir trik vereceğim ama daha sonra detaylı anlatacağım. Yine aynı e, bir önceki videolarımda olduğu gibi ben de bir üç dört videodur aslında bu efekti, yazı efektini kullanıyorum ve söylüyorsunuz, hani soranlar var, bu yazı efektini nasıl yapıyorsun gibisine ve ben bunu hazır bir efekt şekline getirdim. Hazır bir şablon şekline getirdim. Oradan sürükle bırak yöntemiyle direkt yapabiliyorum ve size gösterdikten sonra siz de bunu save preset dediğiniz zaman istediğiniz gibi sürükle bırak yöntemiyle bir daha uğraşmadan yapabileceksiniz. Şimdi ilk önce bir efekte bakalım. Aslında görmüşsünüzdür. İlla ki ben buraya kadar bir şekilde o yazı efektini kullanmışımdır. Hani ne diye soracak olsanız hani şu kısımda çıkan şöyle pıt diye çıkıyor ya, onun gibi böyle bir yazı yazı efekti. Bu arada fontu bulmakla uğraşmayın. Açıklama kısmına indirilen indirme linkini bırakacağım. Oradan da isterseniz gidip indirebilirsiniz deyip Premiere Pro'ya geçelim. Evet, Premiere Pro'ya geldiğimiz zaman şimdi ben bu bir önce de çektiğim videoyu zaten bu videoyu da birlikte yapacağız sizle. Şimdi bu videoda ben yazı stilini kullanacağım. Ama ilk önce yapmak istediğim şey bir yazıyı yazmam gerekli. Yani aslında ben buraya geldiğim zaman tabii burada seçerken bakıyorum hangi kelimeye hangi yazı gelecek diye. Ama burada size göstereceğim için deneme olarak yapacağım. Şimdi hemen text tool'umu elime aldım T tuşuna basarak. Daha sonra buraya deneme yazıyorum. Evet, sizde de bu şekilde aynen gelebilir. Hangisinde gelmesini istiyorsanız. Tekrar V'ye bastım. Tabii ilk önce şuraya basmam lazım. Şuradan V'ye bastım ve buradan artık bunu birazcık büyütebilirim. Şimdi bunu ben yanlış yazmışız zaten. Şimdi sağ taraftaki efekt kısımlarından, yani o panellerden Properties kısmına geliyorum. Ve bana burada birkaç şey geliyor. Yani bunu eskiden biz aslında grafik bilmem ne vardı, oradan yapıyorduk. Essential grafik gibi bir şey vardı, oradan yapıyorduk ama artık Properties kısmını almışlar ve burada yazı ile ilgili her şeyi görebiliyoruz. Şimdi benim buradan ilk önce bunu bir ortalamam gerekiyor. Yani şu align kısmından şuna ve şuna basarak şu tuvali ortalamış oluyorum. Ve buradan My Riot Pro diye benim daha önceden yüklediğim yazı fontum vardı. Şimdi bu fontu ben Comica Axis yazacağım. Comica Axis yazdığım zaman bizde böyle bir şey gözükecek. Ama bunu ben size daha iyi gösterebilmem için şöyle yapayım. Şimdi böyle geldiği için ben bunun dışına bir kontür ekliyorum. Burada da nasıl yapıyoruz? Stroke kısmı var. Stroke'a bir kere basıyorum ve bunun rengini siyah yapıyorum. Ve buradan etrafındaki kontürün derecesini de buradan ayarlayabiliyorum. İsterseniz kalın, isterseniz ince yapabilirsiniz ama ben genelde dört veya yedi arasında kullanıyorum. Mesela şu an dört benim için ideal gözüküyor. Çünkü neden? Arka fondan ayırmamı sağlıyor ve derinlik katıyor. Şimdi ilk önce size şunu göstereyim. Yine bir bunu bir ortaya alalım. Şunu da tekrar bir ortasına alalım. Tamam. Daha sonrasında Properties kısmını kapatıyorum. Efekt kısmına geliyorum ve buradan Transform atıyorum. Transform efektini aratıyorum. Bu transform'u genelde her yerde kullanıyoruz. Ben de galiba bir videosunu çektim diye de hatırlıyorum. Şimdi ben transform'u aldım, bunun üstüne attım. Tabii ki de bunu normal motion kısmından da yapabiliriz ama burada yaptığımız zaman bir özelliği daha var onun. Şimdi aşağı doğru geliyorum. Burada şurada transform. Şimdi bu shutter angle değerini biz üç yüz altmış yapacağız. Bu da aslında kamera bulanıklığı efekti katmış oluyor. Yani bunu biz After Effects'te atmış olsaydık orada eğer işte F dokuz tuşuna basarak oradaki keyframe'leri easy ease yaparak bu motion blur efektini atabiliyorduk. Yani kamera bulanıklığını atabiliyorduk. Bunu da shutter angle değerini üç yüz altmış, yüz seksen, doksan yaparak burada da ayarlayabiliyoruz. Bunu şöyle gösterebilirim şimdi. Ben pozisyonumu şurada atıyorum. En son geleceği pozisyon ve aşağıya doğru gitsin. Şimdi gördünüz mü? Aşağı doğru çektikçe e, resim bulanıklaşmaya başladı oradaki yazımız. Bu da bize görüntü bulanıklığı veriyor. Kamera bulanıklığı veriyor. Şimdi ben bunu çektim. Evet. Şimdi dedim ki şöyle buradan gelsin. Tamam. Şöyle bakıyorum. Evet, düzgün bir şekilde geldi. Hatta birazcık daha hızlı yapabiliriz. Bunu da keyframe'leri birbirine yaklaştırarak aynen bu şekilde olduğu gibi. Şimdi bunu da daha da yumuşatmak istiyorum ben ve buna tıklıyorum. Şuna diyorum ki bu in kısmı olsun. Çünkü buradan sonra devam edecek. Aynen öyle. Hatta buna da out kısmı diyelim. Evet, çok daha tatlış bir görüntümüz oldu. Eğer bunun da değerleriyle oynamak istiyorsanız şuradaki değerlerle oynayabilirsiniz. Şimdi bu böyle geldi ve scale değerim buradayken yüz olsun ve buradayken de sıfır olsun. Yani bize gelirken aslında sanki hani direkt aşağıda yukarı değil de bu şekilde geliyormuş gibi olacak. Buraya kadar her şeyimiz tamam. Ben bunu geldim, buraya getirdim ve bakıyorum. Evet, gayet düzgün bir şekilde geldi. Şimdi bunu küçülteceğim. Tabii bunu küçülttükten sonra bu e, oynama kısımları aynı kalacak. Şimdi bakalım. Evet. Aslında ben efekti orta olarak yaptım. Yani bütün e, efektimi ortada olarak kurguladım ama işte transform da burada yapıyor. Eğer siz bunu transform olmadan direkt motion kısmından yapsaydınız burada her oynattığınız harekette farklı olacaktı. Ben şu an bunu nereye koyarsam koyayım o şekilde gelecek. Hatta size şöyle gösterebilirim. Artık buraya gelecek veya işte ne bileyim ortadan geleceği için direkt böyle gelecek veya sağ yaparsam sağdan şey ortadan sağa doğru gelecek. Aynen bu şekilde olduğu gibi. Şimdi biz bunu böyle getirdik. Tabii ki de alçaklık yükseklik ayarı size kalmış ama ben bunu yani yüksekliği çok takmıyorum ama yatayda kesinlikle hizalamaya çalışıyorum birbirine. Hemen yatayda hizalayalım ve bakalım. Deneme. Tamam. Şimdi bunu götürebiliriz. Direkt iptal de edebiliriz. Veya şu şekilde de yapabiliriz. Şimdi ben bunları en başa alayım. Hatta şunu da diyelim ki şöyle kısalım. Başına hiçbir efekt koymayacağım. Çünkü ben bunu tekrarladığım zaman çat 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 diye gelecek. Geldi.
Diğeri geldi. Diğeri geldi. Bu da ondan sonra küt diye gidiyor. Yani benim aslında yapmak istediğim şey aslında bu kadar basic. Bunlara tabii ki de birazcık e, oynama hareketi de katabiliriz. Yani şöyle sallanma hareketi de katabiliriz ama bence ona hiç gerek yok. Onu After Effects'te atıp da yapabilirsiniz veya hazır preset şeklinde de yapabilirsiniz deyip şu preset şekline getireyim. Bunu her seferinde yapmaya çalışmanıza gerek yok. Yani no, ne yapabilirsiniz? Tabii ki de şu şekilde birazcık düşünelim. Eğer e, bir şey atarsanız E, diyorum işte bir tanesini aynı şekilde yaptınız. Sonra bunu alt tuşuna basarak buraya tekrarlarsınız. Yani kopyalarsınız ve o şekilde de oradaki yazıyı değiştirerek yapabilirsiniz. Ama ben her proje için aynı şeyi yapmak istemiyorsam eğer şöyle yapıyorum. Ve bunu da tabii ki de efektler kısmına ekledim. Şimdi ben buna geldim ve transform kısmını buluyorum. Ve sağ tık yapıyorum. Burada save preset diye bir yer çıkıyor. Save preset dedim. Burada transform preset var. Unch, işte anchored point, in point, out point diye. Bizim burada aslında yaptığımız scale. Ama ben bunu yapıyorum çünkü bu benim giriş pointim. Yani ilk giriş animasyonum. Ve buraya diyorum ki işte MrBeast e, text animation. Text yazalım. Şöyle yapalım. Nokta koyalım. Okey dedim. Şimdi bu nereye geldi? Yani biz bunu yaptık ama bu nereye geldi? Şöyle ki hemen efekt kısmına giriyorum. Şu transform'da aratmıştık. Buradan preset kısmı var. Presets'a bakıyorum ve burada artık gelmiş. Yani benim aslında bunlara artık hiç ihtiyacım yok. Açtım bir tane yazı, deneme yazdım. Direkt tabii ki de önce orada kaldığı için aynı şekil oluyor. Deneme yazdım ve geldim bunu bunun üstüne attım. Bakıyorum artık hiçbir şey yapmama gerek yok. Direkt kendi geliyor. Tabii ki de bu yazı fontunu değiştirerek başka fontlarda da kullanabiliyorsunuz. Hatta şunu birazcık yükseltelim. Bebas yapalım veya Montserrat yapalım. Genelde herkesin kullandığı Montserrat Black yapalım mesela. Ve bakalım bununla da çalışıyor mu? Gördüğünüz gibi bunda da çalışıyor. Artık bu efekti yaptıktan sonra istediğiniz her şeyi atabilirsiniz. Ve bunu yapmamızın da sebebi şu: aslında bir şekilde YouTube videosu yaparken insanları ilgi odağını görüntüde tutmamız gerektiği için sadece bana değil de başka yerlere de görüntü odaklarını dağıtırsak eğer bu şekilde daha fazla izlenme süreleri elde edebiliyoruz. Tabii ki de bu da bir küçük bir trik olsun. Bu videoyu sizle birlikte canlı yayınla yaptım. Eğer canlı yayın tekrarını olacak, izlemek isterseniz de gidip izleyebilirsiniz. Arada canlı yayınlar yaparız. Belki birlikte kararlaştırarak bir oylama yapmıştım. Onun sonucunda canlı yapma, canlı yayın yapma kararı aldım deyip bu videonun da sonuna gelelim. Save Preset kısmından yapılabilecek çok daha fazla şey var aslında. Onlardan birazcık daha fazla bahsedeceğim ama şu anlık bunun gibi şeylerden bahsedersek eğer çok daha kolay olur. Yani en azından hayatınızı kolaylaştırır size, öyle söyleyeyim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım işte üstünüze düşen şeyi yapıyorsunuzdur. İşte abone olup falan filan onları hallediyorsunuzdur siz kendiniz deyip videonun da sonuna gelelim artık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Ayrıca böyle istediğiniz Premiere Pro ile alakalı bazı şeyler varsa yorumlarda belirtin ki bunu yorumlarda belirtilmişti. Bu özel istek üzerine gelmişti. Birkaç kişi de bayağı istemişti. Ondan sonra yapma kararı aldım. Normalde benim planımda başka bir video vardı deyip çok uzatmadan artık videonun sonuna gelelim. Görüşmek üzere. Bay bay.